Gençler selamlar. Bugün neredeyiz? Bugün Takeover MTA'dayız. Arkadaşlar şöyle karakter oluşturma panelinden başlattım videoyu. Sizle beraber karakter oluşturma panelini şöyle görelim. Bu arada çok değişik bir account karşılıyor bize. Videomuzu da girelim. Erkek dedik. Karakter oluşturmayı tamamlıyoruz ve şöyle karakter oluşturma panelini tamamladık. Hepinize selamlar gençler. Bugün neredeyiz? Bugün Takeover MTA'dayız. Yanımda sunucu sahibi Meister'i var. Meister'e hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar öncelikle Meister'den bir sunucu konseptini isteyelim. Ondan sonra sistemlere geçelim uzatmadan.
Şöyle, sunucumuz Amerika'da geçiyor yabancı konseptte. Ekonomi ve politikalar bakımından hard bir konseptte ilerliyoruz. Bunun dışında global olarak Arap rolleri vesaire bunların izinlerini yönetimden alarak rollerini yapabiliyorsunuz.
O gayet iyi. Zaten sunucuda Samp'a benzetilmiş. Böyle cidden rol dönen bir sunucuya benziyor diyebilirim. Şuradan şimdi ilk sistemimiz kiralık araç sistemi. A kirala diyoruz ve bu aracı kiraladık mesela. Bir saat boyunca aracı kullanabiliyoruz. Oyundan çıksanız dahi araç sizde kalıyor, silinmiyor. Ve bu aracı da 350 dolara kiralamışız.
Evet.
Bunun da bilgisini vereyim.
Tamam. Slash ayarlar yazabilirsiniz.
Baş ayarlar yazdık. Şöyle bir tane şifre menüsü karşıladı bizi.
Evet.
Şifremizi istiyor doğrulama için.
Evet, hesabınızın size ait olduğunu doğrulayın.
Doğruladım.
Ardından karşınıza çıkan ekranda şifrenizi değiştirebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bundan sonra toggle menüye girebiliyorsunuz. Toggle menüde kendi birlik chatinizi, PM'inizi vesaire kapatabiliyorsunuz. Rahatsız olduğunuzda kapatabiliyorsunuz buradan. Bunun dışında yürüyüş stilleri var. Yürüyüş stillerinde mesela herhangi birisini seçtiğiniz zaman yürüyüşünüz değişiyor. Bunun dışında bekleyen iadelerim kısmı var. Bu bekleyen iadelerim kısmında da herhangi bir şikayeti üzerinden silah kaybınız, para kaybınız olduğu zaman biz buradan sizlere iadesini sağlıyoruz.
Wow, gayet güzel bir panel, mantıklı.
Ajans sistemimiz var. Hemen ajans sistemimize geçelim. Ama başka bir mekanda geçelim. Slash ajans yazın.
Ajans yazdım.
Evet, ajans yazdığınızda sizi opsiyonlar karşılayacak. Opsiyon girmenizi isteyecek. Ajans boşluk kur yazdığınızda karşınıza bir ekran gelecek.
Aynen öyle.
Burada ücreti belirleniyor, belirtiliyor sizlere. Bu ücret karşılığında ajansınızı kurabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ajansında şu anda kurun isterseniz.
Şöyle isim koydum. Şöyle ajans en az 5 karakterden oluşturulmuş. Bu arada onu da söyleyeyim. Oluşturdum.
Tamamdır. Ajans boşluk panel yazdığınızda panel açılmazsa tekrar yazın.
Açıldı. Şöyle ajans ID, ajans sahibi, dinleyici sayısı, ajans ayarları, kasası, çalışanlar.
Evet, ajans ayarlarında tıklayın ajans ayarlarına.
Tıkladım.
Burada reklam ücretinizi değiştirebiliyorsunuz. Bu reklam ücretinin olayı şöyle. Herhangi bir oyuncu reklam vermek için herhangi bir ajansı seçmek zorunda. Burada da siz kendi reklam ücretinizi harf başına değiştiriyorsunuz.
Hı hı.
Bunu ne kadar yüksek tutarsanız tercih edilme oranınız düşecektir. Onun dışında yayın verebiliyorsunuz. Oyuncular sizi slash dinle vesaire yazarak sizi dinleyebiliyor. Yayın türünüzü haber veya şu anda reklam, haber veya yayın olarak şeyi değiştirebiliyorsunuz. Bunların içeriklerini belirleyeceğiz. Müzik değiştirebiliyorsunuz. Müzik dinletebiliyorsunuz oyunculara. Bunun dışında geri geldiğinizde ajans kasası var. Burada sizin ajansınızı tercih ederek reklam veren oyuncuların parası kasanıza gidiyor. Buradan çekebiliyorsunuz. Şu anda bu aktif değil. Onu ilerideki zamanlarda aktif edeceğiz.
Tamamdır. Gayet güzel detaylı bir panel arkadaşlar. Gelip bunu da kullanabilirsiniz.
Bunun yanında bir şirket sistemimiz var. Slash şirket yazın.
Yazdım.
Burada yine opsiyonlar geliyor.
Yine aynı mantık.
Opsiyon olarak slash şirket boşluk kur yazın.
Yazdım. Şirket türü, fiyat adı.
Burada 3 adet seçeneğiniz oluyor. Otomotiv, market ve kıyafet şirketi olarak. Şu anda sadece market şirketimiz aktif. Diğer otomotiv ve kıyafet şirketlerini ileride aktif edeceğiz.
Hı hı.
Markete tıkladığınızda 300 bin dolar gibi bir fiyatı var şu an. Bu düzenlenebilir.
Hı.
Şirketinizin adını girip oluşturabilirsiniz şu an. Oluşturun. Beni şirkete davet edebiliyorsunuz. Bir edin. Oradan ben tanıtayım sistemi.
Şöyle ben paneli göstereyim size. Vergi numaram gözüküyor. Dairesi gözüküyor. Şirket sahibi, şirket türü, ürün hak saati, gelecek vergi, şu anki vergi, pozisyonlar, çalışanlar, baya baya detaylı panel beyler. Bunu harbi harbi gelip bakmanız lazım.
Bunun olayı şöyle. Şu an mesela Idle Gaz'daki market satılık. Bunun dışında birkaç tane daha market var satılık olarak. Bunları satın alabiliyorsunuz. Buradan bir satın alan yapan, satın alım yapan bir oyuncu olduğunda bu satın alımdan %80 pay alıyorsunuz. Bu da şirketinizin kasasına otomatik olarak gidiyor.
Okey, gayet iyi. Vallahi güzel paneller mevcut. Şirket olsun, ajans olsun. Bakalım daha ne göreceğiz.
Hemen telefonu da tanıtalım. Buradan içeri girdiğimizde elektronik market sizi karşılıyor. Burada slash satın al yazın.
Sınav yazdık. Tamir kiti, telefon rehberi, el çantası, telefon. Telefonu alalım şöyle.
Telefon aldıktan sonra biraz bekleteceğim sizin numaranıza bakmak için. Sanırım numaranız 16. Bir dakika sizi bir arayayım. Numarama bakın benim. Slash telefon yazın.
Telefon 10 numara arıyor beni şu an.
10, okey. Tamam, clear chat atın. Ben dışarı çıkayım. Oradan devam edelim. Şimdi slash telefon yazın.
Yazdım.
Telefonda öncelikle dark web tarzı bir sitemiz var. TO Web diye.
Hı hı.
Burada sadece VIP oyuncular satın alım yapabilecek silah konusunda. Bunların da bir yine limiti olacak.
Hı
Sepete eklediğiniz zaman sağ altta bir sepet işareti var. Buradan satın alımınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Onaylayabiliyorsunuz sepetinizi. Şu an tabii ki de aktif değil.
hı hı.
Bunun dışında orta tuşa bastığınız zaman telefonda ana sayfaya gelin. Bir rehber ikonuna tıklayın.
Hı. Tıkladım.
Burada sağ alttaki kısma girin. Benim numaram 10. 10 yazın.
Aradım.
Şu an arıyorsunuz beni. Mesela otomatik olarak ben kabul ediyorum. Telefonun orta tuşuna basın aradıktan sonra.
Bastım.
Normal chat'e bir şey yazdığınız zaman gözükecektir.
Evet, şöyle göstereyim. Normal yazdığımızda gözüküyor. Gayet iyi.
Evet.
Mantıklı.
Bu telefon sistemine daha eklemeler yapılacak fakat şu an erken aşamadayız. O yüzden sadece böyle.
Okey.
Telefonda ayrıca rehber de var. Rehbere tıkladığınız zaman ekleyebiliyorsunuz, kayıt edebiliyorsunuz kişileri.
Gösterdik onu da. Okey. Bunu da bilgisini aldık beyler. Bu şekilde.
GPS yazın.
GPS yazıyoruz. Şöyle genel, devlet, mağaza, meslek, mülk bul ve isimler çıktı, lokasyonlar çıktı. Bayağı detaylı bir
Evet, burada hani karmaşıklık olmasın diye kategorize ettik. Çoğu şeyin lokasyonunu ayrı ayrı yazdık. Devlet, mağaza, meslek gibi.
Ayrıca mülk de bulabilirsiniz buradan. Mülk ID'lerinizle. Basit bir sistem. İşinizi çok kolaylaştıracak.
Kırmızı bayrak çıkıyor haritamızda, radarımızda. Bu şekilde bulabiliyoruz. Gayet iyi.
Slash lsgov yazın.
Let's go yazdım. Şöyle bir tane panel açıldı. Ana sayfa, online işlemler, sicil. Evet, sendeyiz.
Online işlemler şu an açık değil. Yani açık fakat geliştirmeye devam ediliyor.
Hı hı.
Online işlemlerde polislik başvurunuzu atabileceksiniz. LSFMD başvurularınızı atabileceksiniz. Ama şu anda geliştirme aşamasında. Bunun dışında sicil kısmı var. Sicil kısmında da IC sicillerinizi görebiliyorsunuz.
Hı hı. Bu şekilde.
Bu çok hani geliştirmeye açık bir sistem. Çok fazla devlet fonksiyonunu buraya ekleyeceğiz. Sadece buradan halledebileceksiniz.
Okey. Bunda bilgisini aldık. MDC yazıyoruz.
Yazamıyorsunuz.
Yazamadık. PD Faction'ı büyük ihtimalle.
Evet.
Şimdi yazdık MDC'yi. Ana sayfa, veri tabanı, APB'ler yazıyor. Birimler yazıyor. Give by Emir Keskin.
Buradan veri tabanına girin. Veri tabanına giriş sağlayın.
Veri tabanına girdim.
İsim ile aratmayı tıklayın. İsim ile sorgula.
Hı hı.
Buradan kendi isminizi ya da benim ismimi yazın. Tam olarak yazın ama alt tire ile.
Yazdım. Ha, okey. Emir Keskin numarası 1, sicili temiz, lisansı yok, adresi bulunmuyor.
Hayda, bir dakika. Evet, buradan mülklerini vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Panel gitmedi değil mi size?
Hı hı. Hayır.
Lisanslarını yönetebiliyorsunuz. Bu trafik çevirmelerinde vesaire çok kullanışlı oluyor.
Aa, iptal edebiliyoruz.
Evet, işlem uygulayabiliyorsunuz. Aranma ekleme gibi bir şey bu. Açıklama raporu yazabiliyorsunuz. Onun dışında mülkiyetlerini vesaire görebiliyorsunuz.
Çok iyi bir şeymiş bu ya.
Evet, APB'ler kısmına girin. Soldan.
Girdim.
Burada aktif arananları da görebiliyorsunuz. APB'lerin altında birimler diye bir section var. Ona tıklayın.
Hı hı. Tıkladım.
Birimlerden ben varım şu an sadece. MyStary Test. Ona tıklayın. Tescil memurunu inceleyin.
İnceledim. Bodycam, dashcam.
Bodycam'e girin buradan.
Hop, direkt senin ekrandayım değil mi şu an?
Evet, hatta şöyle göstereyim. Biraz hatalı olabilir çünkü öyle bir sistem. Onu düzelteceğiz.
Okey, nasıl çıkıyoruz?
Aynı işlemi yapıyorsunuz. MDC, birimler, oradan bodycam.
Okey, bu şekilde de çıktık.
Şu an oyna kazan etkinliğimiz var. Oyna kazan gibi birçok etkinliğimiz de olacak. Sunucu açıldıktan sonra daha fazla yapacağız hatta. Oyna kazandaki tasarımda görüldüğü gibi kapalı beta'da en yüksek seviyeye ulaşan kişiye bir adet 2500 lira değerinde bir bıçak vereceğiz. S2 skin'i bunlar. En çok üyeye sahip olan birliğe de AK-47'miz var.
Hı hı.
En iyi LSPD üyesine de bir adet M4A1S hediye edeceğiz. Bunların da fiyatları tasarımda da görüldüğü gibi yazıyor. Bunların dışında evet, çekilişlerimiz de sürekli olarak devam ediyor.
Allah, gayet iyi. Güzelmiş vallahi, çekilişler gayet iyi, gayet tatmin edici. Şu an ben bile oynayasım geldi sunucuda arkadaşlar, öyle diyeyim. Güzel çekilişler var. Hele CS oynuyorsanız tam size göre hem CS hem MTA takılırsınız diyelim. Videomuzun sonuna gelelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.